yetmiş kilometre uzunluğunda yirmi beş kilometre genişliğinde bir alanı kaplayan Palandöken Dağları bin dokuz yüz doksan üç yılında kış turizm merkezi ilan edilmiştir. Bu merkez içerisinde Erzurum Boğazı, Konaklı ve Gez Yaylası'ndan oluşan üç adet kayak merkezi bulunmaktadır. Erzurum Boğazı aynı zamanda Palandöken Kayak Merkezi adıyla anılmaktadır. Palandöken Kayak Merkezi'nde slalom ve büyük slalom yarışmaları için Uluslararası Kayak Federasyonu tarafından tescilli iki pist bulunmaktadır. Erzurum'un güneyinde yer alan üç bin yüz yetmiş altı metre yüksekliğindeki Palandöken, beş ay boyunca kayak yapmaya elverişli yapısı, kar kalitesi ve uzun pistleriyle dünyanın en önemli kayak merkezlerinden biridir. Kış oyunlarına ev sahipliği yapan Erzurum, Türkiye ve dünya kış turizminin yeni cazibe merkezlerinden biri olmuştur. Kış olimpiyatlarının dahi düzenlenmesine imkan tanıyan Palandöken'de pistler dünyanın en uzun ve en dik pistleri arasında yer almaktadır. Palandöken, New York Times gazetesinin tarafından belirlenen dünyadaki kırk bir kayak merkezi arasında on sekizinci sırada gösterilmiştir. Kar yağışının Ekim-Kasım aylarında kendini gösterdiği Erzurum'da kayak mevsimi Kasım ayından itibaren başlamakta ve Nisan ayının sonuna kadar sürmektedir. Palandöken, kaymaya olanak sağlayan toz kar özelliğini ikliminden dolayı bütün kayak sezonu boyunca sürdürmektedir. iki bin üç bin yüz yetmiş altı metreler arasında bulunan Palandöken Kayak Merkezi'ndeki pistlerde on telesiyej, bir teleski, iki baby lift, bir gondol lift hizmeti vermektedir. Gondol lift ile bin metrelik bir tırmanışla Ejder Tepesi'ne ulaşırken Palandöken'de yedi kolay, sekiz orta profesyonel ve dört doğal pist bulunmaktadır. Tüm pistlerde aynı anda yaklaşık on iki bin kişiye kayak yapma imkanı sunulmaktadır. Palandöken Kayak Merkezi, alp disiplini ve snowboard için son derece uygun pistler sunarken kayak dışında yamaç paraşütü, dağcılık, snowtube, paintball gibi farklı turizm çeşitleri için de alternatif oluşturmaktadır. Palandöken Dağı'nın çevresi doğal park görünümüyle gezi, piknik ve seyir alanı olarak dört mevsim ayrı güzellikler sunmaktadır. Palandöken aynı zamanda bir kongre turizm merkezidir. Çığ önleme ve suni kar sistemlerinin bulunduğu Palandöken Kayak Merkezi, bir sağlık şehri olan Erzurum'un en modern hastanelerine yalnızca beş kilometre uzaklıktadır. Her seviyedeki kayakçıya hizmet verebilen Palandöken, Palandöken Kayak Merkezi'nde konaklayacak oteller ve üç ve iki yıldızlı çok sayıda otel bulunmaktadır. Havaalanına on beş kilometre mesafede yer alan kayak merkezinin şehir merkezine olan uzaklığı dört kilometredir. Erzurum Büyükşehir Belediyesi otobüsleriyle diğer günleri yalnızca özel araç ve taksilerle sağlanmaktadır. Palandöken Kayak Merkezi'nde iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu kayak ücretleri şöyle. Bir günlük sınırsız kayak ücreti hafta içi seksen lira, hafta sonu doksan beş liradır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.